Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 15 Haziran 2024. Burada net ifadelerle açıklıyorum, söylüyorum. İslam akıl dinidir. İslam şekil dini değildir. Çok basit çünkü İslam'ı yaratanın sahibi Kur'an-ı Kerim, Allah Teala Hazretleri yarattıklarını anlamak için insanın bir tek gücü vardır. İnsanın <clears throat> bir tek dayanağı vardır. Bir tek göstergesi vardır. Bunu ancak aklıyla insan anlar ve test eder. İnsan aklıyla anlar. Çünkü Allah Teala'nın yarattığı rahmanik aklı anlamak için insandaki aklı, insanın Allah'ın insana verdiği akılla ancak bunu anlar ve test eder. Şekli aklı bırakıp şekle döndürmek isteyen ise şeytan aleyhinaledir. Şeytanın isteğidir. Bu bakımdan İslam, net ifadelerle söylüyorum, İslam akıl dinidir. İnsan, rahmanik insan, Rabbine teslim olmuş insan, Kur'an'a teslim olmuş insan ancak ancak aklıyla Rabbini anlayabilir. Duygularıyla değil, coşkularıyla değil, göstergeleriyle değil, şekilleriyle değil. Elbette ki bunlar birer ölçü olabilir ama asıl Almancası entscheidend olan asıl net insan aklıyla Rabbinin anlayabilir. Rabbinin üstün yaratmış olduğu şeylerin sanatını anlayabilir. İslam akıl dinidir, şekil dini değildir. İslam'ı şekil dinine sokmak isteyenler şeytanik akıllardır. Uyanık olacağız, olmamız lazım. Aklımızı çalıştırmamız lazım. Kur'an'da defalarca ayetlerde tekrarlıyor, bizlere söylüyor, düşünmez misiniz diyor. Dolayısıyla Rabbimizin Nahl suresinde dediği gibi düşünen topluluk olabilmek üst seviye Kur'an'ın sahibinin bizlere sunduğu.